Merhaba arkadaşlar. Bugün Hypixel'de Skywars oynuyoruz. Yanımda Aydınmış'la Ali Yakup var ama Ali Yakup'la oynayacağım. Aydın şu an başka bir şey yapıyor çünkü. Ali Yakup merhaba de. Sesini duymadı. Ali Yakup senin cage'in mi? Bence değiştir. Ya da şey aç. Bak şu adamları dalıyoruz, tamam mı? Dalacağız. Ali Yakup ben alıyordum bak. Hayır, sadece kılıç ver yeter. Kılıç ver yeter. Bak arkana bir şeyler attım. Kılıç ver yeter. Hayır hayır, sen al, sen al onu. Kılıç lazım bana. Düştü. Oha, adam ne oldu? Bir adam lag oldu. Ay, vur sen onu, at sen onu, at sen onu. Ben yaparım, ben köprü yapayım. Gerçekten mi? Öldüm. Ben de öldüm. Harika. Videoya muhteşem bir başlangıç yaptık. Teşekkürler yani. Ama öyle onu şey yapamıyorlar. Ayarlayamıyorsun. Hı hı. Pickaxe'lere dalınca öyle oluyor. Ya yine senin şeyin çıktı ya. Bak sen yukarıdakini al. Bir de aşağıdakinden sana biraz getireceğim. Sen yukarıda dur çünkü yan adalara bak bize geliyorlar mı diye. Ya abi yukarıda dur dedim, ne yapıyorsun ya? Demiştim dur yukarıda dur diye. Ben öldürdüm ben. Sen o tarafa bak, ben şu adaya bakıyorum bak. Bizim adaya gelmeye çalışan adama bakıyorum. Birisini daha öldürdüm. Ali Yakup beni koru. Ali Yakup beni koru. Ali Yakup beni koru. Ali Yakup koruman lazım. Ali Yakup koruman. Sen onu at, sen onu at. Beni koru. Ben biraz armor falan bak. Arkana Diamond Sword attım. Sana gelir o zaten. Adamın canı manyak az. Hayır 17. 10, öldürdüm bile. Bana değme. Bana değmeden öldürdü.
Al şu senin olsun, bir de şu senin olsun. Bir de şunlar. Al bir de bu. Yalnız şu anda 3 kilim var. Ha, sağ ol. Ali Yakup, adamıza birisi geldi. Öldürüyorum, öldürüyorum, öldürüyorum. Dur dur dur. Ben öldürdüm. Ay sen öldürmüşsün. Bekle. Tamam. Ha sağ ol. Benim sana vereceğim bir şeyim yok. Tamam. Şimdi ortaya. 3 kill 1 asist. Yalnız bayağı iyi gidiyor bu tur. <laughs> İkimiz de köprü yapıyoruz. Bekle bekle, benim canım biraz az. Ali Yakup dur, sana manyak iyi bir şey vereceğim. Onu düşürsen. Ali Yakup, Protection 3 Iron Chest Plate attım. Protection 3. Bekle dur. Şu adamı düşürmeye gidelim. Gel şu adamı düşürelim. Gel atla bir. Şunu düşürelim. Bir. Öldürelim ya da direkt. Gel. Ali Yakup team var, team var, team var. Ali Yakup, Ali Yakup bak. Allah. Bir an bende oyun bende donuyor şu an. Oyun bende şu an çok pis donuyor. Ali Yakup sen saldırmalısın kendi başına. Ben de çok fena donuyor. Birisini öldürdüm. Tam donması biraz geçti gibi ama öldüm. Ya o kadar kötü değildi. Sen öldün mü? Ha ölmüşsün. Kaç kill'in var? Ha. Nasıl? Benim 2 asistim var çünkü. Oo ha. O ikisi iki. Benim 3 killim var çünkü. Tamam hadi. Bu map ha, o kadar iyi. Bunlar sevmediğim maplerden bir tanesi. Açıkçası yani. Dur. Bak şunları da alacağız bak. Onların da cage yok. Onlarda da Nether cage var. Aslında Nether cage de o kadar iyi. Aynen. Sen üsttekini al bir. Ben de sana bir şeyler vereceğim. Oha oha. Tamam bu chest onu alabilirsin. Bana manyak iyi şeyler çıktı. Al al, attım şuraya. Attım şuraya bak, attım şuraya, al onları. Bana şu chest'ten çıkanlar yeter zaten. Vay ayak. Ben önünde duruyorum çünkü, tamam mı adamı? Sen öbür adaya köprü yap bak. Allah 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 Allah. Al şu blokları. Boş ver ya da. Sende blok var mı? Kılıç var mı? Hangi adaya yapacağım? Kılıç var mı?
Dur dur. Onu aşağı düşüreyim. Oh oh, düşüyordum valla. Dal dal dal. Öldürdüm. Abi asist saymadı ya. Alak gel, bir şey vereceğim. Gel. Diamond legging istersen şuraya attım bak. Şimdi bizim öbür adamıza geliyorlar. Gelmiyorlarmış. Ya da belki geliyorlardır. Bu gerçekten asist saymadı ya. Yuh. Ha Ali Akuf düşür. Bir şeyin varsa düşür şunları bak. Ortaya gidiyorlar. Ali Akuf hemen gel. Abi chest açıyorsun ya. Hadi yukarı. Düşür. Ha oradaymışsın. Ben de onlara gidiyordum. Daldım ben. Daldım daldım. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Koru, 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 koru. Abi öldün mü? Öbürünü de öldür. Öbürünün canı çok az. Ayak hayır. Öldü. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ali Yakup bir gitmek zorunda kaldı da. Şimdi öldürmüş var. Aa, tam karşımda. Tam karşındayım. Team'li olmayacağız ama. Solo. <laughs> Neye? Neye alıştın? Ha ha ha. Birisini öldürdüm bile, bir de söyleyeyim dedim. Muhteşemsin. Full Diamond Enchanted'ım.
<laughs> İki kişi taramalı atıyor bana. Oha, öleceğim. Ama elimde ne var? Oh oh oh, adam 100 kere vurdu. Adam geliyordu, gördüm. Abi iki kişi de geliyor ya. Gelmeyin. Abi ikisi de geldi. Öldürmüşün internet sorunları. Oha, adam canı gitmiyor. O adamın canı gitmiyor. Adamın canı gitmiyor. Ya öldürmüş gitti, muhteşem. Vallahi o parkuru yapamadım. Bekleyin bir. Evet, devam ediyor. Şimdi öldürmüş gitmek zorunda kaldı. Oha, ne oluyor? Bende biraz lag var. Evet, lag var bayağı bende. Yani muhteşem video bu video. Bu kadar iyi gidemezdi. Da öldürmüşe gittiğine göre tamam. Şu chestleri alalım. O kadar iyi şeyler çıkmadı. Hatta hiç iyi şeyler çıkmadı. Tamam. Muhteşem. Şimdi adam bana geliyordu çok büyük ihtimalle. Şimdi de öldürecek beni. Sonra çocuk atıp videoyu durduracağım. Ve gelmiyormuş. Yoksa geliyor mu? Tamam, gelmiyormuş. Tamam, şimdi direkt şöyle ortaya. Niye yürüyerek gitmiş bilmiyorum. Şurada adamlar savaşıyor. Ama ben savaşamıyorum. Oha, çok pis lag var. Ama yine de adam kestim. Ama değmedi hatta. Ya! Kasıyor abi. Tamam, onu da öldürdüm. Hatta lag varken de öldürdüm. O başka bir prolog zaten.
Sonra bekle, az önce o bir şey gördüm. Tamam. Bulmuş. Şu an herhalde alınmamıştır. Evet, alınmamış. Manyak gibi bir şey çıktı az önce. İskeleton arkadaşım. Tamam, sen burada dur. Birisi geliyor galiba. Oha, ne oluyor? Oho, öldürmüşüm adamı. Lagla oyunu kazanacağım valla. Oh. Adam bana bakıyor. Çok pis kaçıyor yalnız. Hadi. Oo, onu da öldürdüm. Tamam, devam. Oha, adam sonuncu. Aa. Hayır, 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 hayır. Ya abi. Adamın sıfır canı vardı ve kaybettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.